Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Yine bir sınav videosuyla karşınızdayım. Bu kanalla ilgili yapmak istediğim bir açıklama var. Bu son müfredat değişikliğinden sonra bu kanalı kurdum. Dolayısıyla kanaldaki tüm videolar son derece güvenle kullanabileceğiniz müfredat değişikliklerden arınmış, son müfredata uygun olarak hazırlanmıştır. Bu sınavı çözdükten sonra bir önceki yıl ve daha önceki yıl sınavlarını rahatlıkla çözebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sınavın konuları modern atom teorisi, periyodik tablo ve gazlar konusunu içermektedir. Gazlar konusu bitmediği için oradaki yüzdemiz daha düşüktür. Birinci soruda n eşit 2, ms eksi 1 bölü 2 değerine sahip en fazla kaç elektron vardır diye sormuş. N eşit 2 dediğine göre baş kuantum sayısı 2 olmalı. O zaman 1s2, 2s2, 2p6 yani ikinci baş kuantum sayısında olacak bütün orbitalleri açıyorum. Sonra ms eksi 1 bölü 2 yani burada bir yön belirtiyor ve bakmamızı istediği yerde şurası. İkinci katmana bakın diyor. Buradaki eksi 1 bölü 2 şu şekilde aynı yöne bakanlara eksi 1 bölü 2 dersem eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Tabii ki bunların artı 1 bölü 2'leri de var. Ama onları sormuyor. O nedenle kaç tane vardır? 1, 2, 3, 4. 4 tane elektron vardır diye bu soruya yanıt veriyorum. İkinci sorumuz X artı 2 iyonunun elektron dağılımı verilmiş burada. Şimdi artı 2 yüklüsünü vermiş. Ama burada X'i soruyor. O zaman vermeden önceki halini açıyorum önce. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. Bakın burada 4S, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5 olmalı. 2 tane verdiğine göre şurayı vermiş. Onu yukarıda verilmiş halini yazmış. Buna göre elektron dizilişindeki son terim için açısal momentum kuantum sayısı nedir? Son terim nedir? 3D'dir. 3D olduğuna göre açısal momentum kuantum sayısı yani L'sini soruyor. L'si 2'dir diye hemen yanıtlayabiliyoruz. Gelelim periyodik tablo, biliyorsunuz bu konuda çok fazla yer alan sorular içeriyor. Bir periyodik tablodan kesit verilmiş. Periyodik cetvelde gösterilen elementlerle ilgili soruları doğru yanlış olarak yanıtlayınız. Ama doğru ve yanlış deyip bırakmayacağım. Her birinin genel olarak açarak periyodik tabloyu şöyle bir üstten geçmiş olacağız. Yarı dolu orbital sayıları Z eşit L'dir demiş. Şimdi Z'ye bakıyorum. Şu anda 4. periyotta. Öncelikle bunu yazıyorum. Z 1, 2, 3, 4. periyotta. 4. periyot 2A grubunda. Şimdi L'ye bakıyorum. L ikinci, bakın şöyle sayıyorum. 1 burası, ikinci satıra bakıyorum. İkinci satır böyle devam ediyor. İkinci periyot 7A grubunda. Biliyorsunuz ki şurası 3A'dan başlıyor. 3, 4, 5, 6, 7. Burası da 8A grubudur. Şimdi yarı dolu orbitallerinden bahsettiğine göre ben bunu açmalıyım. Z orbitali 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Yani 4s2 olduğuna göre dördüncü periyot, şu son katmana bakıyorum. Üzerindeki de grup numarasını veriyor. Dolayısıyla burada yarı dolu bir orbitalin olmadığını görüyorum. Şimdi L'ye bakalım. L ikinci periyot 7A, 1s2, 2s2, 2p5. Üstleri topladığımda 7 oldu. İkinci periyot 7A bu şekilde açılır. Buna baktığımda P orbitalinin 1, 2, 3, 4, 5 tane elektronu var. Şu düzgün olsun. Bir tane yarı dolu orbitali var. Bir tane yarı dolu. O nedenle bu birinci şıkkımıza biz yanlış diyoruz. İkincisine bakalım. Atom hacimlerini büyükten küçüğe sıralaması demiş. Atom hacimlerini bulabilmek için önce gruplarını bulmam lazım. Şöyle biliyorsunuz ki atom hacmi karşılaştırılırken önce periyoda bakılır. Periyotlar eşitse periyodu grubu küçük olan çap olarak daha büyüktür diye yorum yaparız. Şimdi X'i açıyorum. İkinci periyot 1A. Bunu aslında direkt periyodik tabloda bakarak buluyorum. Y'ye bakalım. Y 3. periyot 1A. Z 4. periyot 2A. Devam edelim. R 1. periyot 8A. Bunun kim olduğu sorulabilir. Helyum olarak bilmelisiniz. L'ye bakıyorum. İkinci periyot 7A. M için 3. periyot 7A. T'ye bakalım. 4. periyot 6A. Şimdi atom hacimlerini büyükten küçüğe sıralaması T, X, Y, M şeklindedir demiş. Hemen biz elimizdekileri sıralamaya başlayalım. En büyük olan Z'dir. Çünkü önce gruba baktım değil mi? Gruba baktığımda, pardon, önce periyoda baktım. Periyoda baktığımda dördüncü periyot Z büyüktür T'den.
T aynı periyotta ama daha sağda. Şurada aynı periyot olduğunu görüyorsunuz yukarıda. Şöyle işaret ediyorum. Sonra şimdi dördüncü periyot bitti. Sıralamada Y ve M var. Y ve M üçüncü periyotta. Ama daha sağ tarafta olanın çapı daha küçük olacağından şu şekilde bir sıralama yaparım. O zaman sıralama burada verildiği gibidir. Yani burası da doğrudur diyorum. Şu kalemin rengini değiştirelim. İyonlaşma enerjilerini büyükten küçüğe R, L, X şeklindedir diyor. Bunları sıralarsak R atom çapı en küçük olan elementtir. Nereden biliyorum? Periyodik tabloda bakın birinci periyotta olan ve en sağda olan element R'dir. Daha sonra L'den bahsediyor. L ikinci periyot 7A'dadır. Şurada gördüğünüz gibi. X'e bakalım. İkinci periyot 1A'dadır. Yani R büyüktür. Büyükten küçüğe demiş. Şöyle yapalım. X büyük L büyük R diye sıralamamız gerekiyor. Şunu da silelim. Evet. O zaman C şıkkına baktığımda büyükten küçüğe sıralama, şu anda ben size çap sıralamasını verdim. Şöyle yazıyorum. Bu çap sıralaması. Çapı büyük olanın iyonlaşma enerjisi daha küçüktür. Dolayısıyla tam tersini alırsınız. R büyük, L büyük, X iyonlaşma enerjisinde, yani verilen doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan element L'dir. L'ye bakıyorum. Elektronegatifliği, yani L'nin gösterildiği yer flor. Oysa elektron ilgisi en büyük olan element klordu. Dolayısıyla bu yanlış. Kloru işaret eden yer M'nin olduğu yerdir. Yani buna yanlış dedik. Bir sonrakine bakalım. X ile Y elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta olduklarına göre kimyasal özellikleri benzerdir. Buna da doğru diyorum. X, Z, X ve Z elementlerinin oksit bileşikleri bazik. Şimdi burada duralım. Metaller baz yapar diye biliyorduk değil mi? Geçiş metalleri de baz yapıyor. Ametaller asit yapıyordu. O zaman X ile Z, S blok elementi yani 1A ve 2A'da bulunuyor. Oksit bileşikleri baziktir. Buraya kadar doğru. Sonra R elementinin oksit bileşiği asitik özellik gösterir. R elementi soy gazdır. Hatta tanıdığımız bir soy gazdır, helyumdur. Bileşik yapmaz. O yüzden devamı yanlıştır. Buna da yanlış diyeceğiz.
Böylece bir sonraki sorumuza geçtik. Üçüncü sorumuzda yine çok fazla bilinmesi gereken, çıkma ihtimali çok çok yüksektir. Ya krom 24'ü soracaklar ya da bakır 29'u soracaklar. Bundan emin olabilirsiniz. Elektron dağılımını yaparak küresel simetriklik durumunu belirtiniz diyor. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Bu arada burada kalsın. Ben size bunu yapamayanlar için şeyi göstermek istiyorum. Pascal üçgenini çizebilirsiniz. Birinci satırda S var. İkinci satırda S var. P orbitali açığa çıkıyor. Üçüncü satırda 3S, 3P, 3D ortaya çıkıyor. Dördüncü satır 4P, 4D. Beşinci satır 5S ve bu şekilde devam ediyor. Burada şu okları takip ederek yazıyorsunuz. Yazamayanlar için. Şimdi biz neredeyiz? 4S'deyiz. 4S buraya yazdık. 4S'den sonra 3D'ye geleceğim. 3D 29 olduğuna göre şimdi bakır 29. 4S'ye kadar geldiğimde, 4S2'ye geldiğimde burası 9 kalıyor. Oysa biz küresel simetriden dolayı bu şekilde yazamayacağımızı kural olarak söyledik. Neydi o kuralımız? Şunu değiştireceğiz. Yani son taraf 4S1 3D10 olacak. Buradan buraya geçecek. Dolayısıyla küresel simetriktir diyoruz. Şimdi grup ve periyodunu bulun demiş. En büyük baş kuantum sayısı biliyorsunuz ki değerlik elektron sayısından bulunuyor. 4S ve sonrasında gelen orbitalleri en büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için üstlerini topluyorum. 10 ve 1'i topladım 11. 10 çıkartıyorum. 1B grubu diyorum. D ile bittiği için B grubudur. Bakır 29 atomunun son teriminin manyetik kuantum sayılarını ve değerini istiyor. Sayıları son terim 3D. Burada M manyetik kuantum sayısı ML'si nedir? 2L artı 1'den bunu hesaplarsam manyetik kuantum sayısı 5'tir. L yerine 2 koydum. 2 çarpı 2 artı 1'den 5 oldu. Peki değerlerini yaz dediği için eksi 1, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2. Çünkü eksi L'den artı L'ye kadar olan sayı değerlerini alıyor diyorduk. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bakır 29 demiş. Ama üstünde bir iyon olduğunu, bir artı 1 verdiğini söylüyor. Yani 1 verirse biz bunu şöyle yazarız. İsterseniz bu sefer argondan giderek yazayım. Argon 18. Yani şuraya kadar yazmış olduk. Sonra ne var? 4S1, 3D10 vardı. Bakır Şunu yazmayalım. Bakır 29'da böyleydi. Şimdi bakır 29 artı 1'de nereden verecek? En dış katman 4S'dir. O zaman 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2'yi verdi. 3D10. Bize ne diyor? L eşit 0. L eşit 0 dediği S orbitalleri. S orbitallerindeki elektronları sayacağız. Kaç tane var? 2, 2, 2 topladık. 6 tane elektron vardır. Sorumuzun cevabı budur. Evet, yine periyodik tabloda %100 değilse de %70 ya bunu soracaklar ya da grafikli olan iyonlaşma enerjisi sorusu gelecektir. İkisinden de ben koydum. Bunların ikisini de bilmek gerekiyor çünkü. Şimdi soruyu hiç okumadan bu enerjiler bana ne söylüyor önce onlara bakıyorum. X'te en yüksek artışın olduğu bölümü bulmam gerek. X'te en fazla 520 ve şu arada bir geçiş var. O zaman bir tane elektron kopmuş, soy gaza gelinmiş. Demek ki 1A. Y'ye bakıyorum. Y şurada en yüksek değeri görüyorum. Demek ki 3A. Z'ye baktığımda en yüksek değer şurada. Buna 2A diyorum. En alttaki T'de baktığımda en ciddi yükselişin 495'ten sonra olduğunu görüyorum. Buna da 1A diyorum. Bu şekilde gruplarını buldum. Değerlik elektron sayısı en çok olan hangisidir? Değerlik elektron sayısından biz grubu buluyorduk. Demek ki Y en büyük grup olduğuna göre en çok olan Y'dir. X ile T'nin atom hacimleri ilişkisi, X ile T'ye bakıyorum. İkisi de 1A grubunda. Şimdi bunu size şöyle göstermek istiyorum. X 520, T 495. T'nin çapı daha büyük olduğu için buradan elektron koparmak daha kolay. Oysa X'in çapı daha küçük olduğu için elektrona daha çok sahip çıkabiliyor. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi de daha büyük oluyor. Atom hacimleri, atom çapı, atom hacmi aynı şeydir bildiğiniz gibi. T büyük X diyebiliyorsunuz rahatça. C şıkkına geldiğimde şimdi elementleri aynı bloktadır diyor. Buradaki elementlerde 1A, 2A ve 3A elementleri S blokundadır. Y de P blok elementidir. O zaman buraya aynı blokta olan X, Z ve T'yi yazıyorum.
X elementinin adı nedir? X'ten 3 tane elektron kopmuş ve bütün elektronlar bitmiş. Lityum 3 tane protonu var. Proton eşit elektron olduğuna göre bu element lityum elementidir. Elektron sayısı burada çizgi olduğu için elementleri sayabiliyorum ama diğerlerinde buna karar vermem mümkün değil. Evet, sıkılmadınız umarım. Biraz daha gayret edelim. Ben bir de açıklama yaptığım için biraz uzun sürüyor. Siz çok daha seri çözeceksiniz, bundan eminim. Şimdi bu grafiği çözmeyi biliyoruz sanırım. Burada en yüksek değerden birden düşüş var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şuraya 8A olduğunu anlıyorum. Bu 7A, 6A, 5A, 4A, 3A ve 2A diye gruplarını üzerine yazıyorum. Şimdi küresel simetri gösteren elementler hangileridir demiş. Küresel simetri özelliği gösterenler, eğer bilmiyorsanız açabilirsiniz. K2A. Zaten 2A ve 5A'yı biz anlatırken 1S üzeri 2, 2S üzeri 2. Bakın S ile bitmiş, tam dolu küresel simetrik. Başka L'ye bakıyoruz. Oradaki 3 aşağı 5 yukarı kuralının sebebi zaten küresel simetrik olmak. L 5 olacak şekilde bunu açıyorum ben yine. P orbitali yarı doluyla bitmiş. 3 yarı doluyla bitmiş. O zaman bu da küresel simetrik. 8A grubu 1S2, 2S2, 2P6. 8A grubu zaten küresel simetriğin babası. Dolayısıyla ona da küresel simetrik diyoruz. O zaman küresel simetri özelliği gösteren elementler hangileridir sorusu K, L ve Z şeklinde cevaplanabilir. Elektron verme isteği en fazla olan element hangisidir? Elektron kim verir? Metaller verir. En iyi metal, periyodik tabloyu hatırlayalım. Periyodik tabloda şöyle metalik aktiflik soldan sağa azalıyor, yukarıdan aşağıya artıyor. Burada da artıyordu. O zaman en soldakine bakacağım. Yani K elementi. Atom hacmi en büyük olan element o da K'dır. Çünkü aynı periyotta bunlar hepsi 3. periyotta. Aynı periyotta soldan sağa giderken çap küçülür. Hatırladınız sanıyorum, kardan adamı şöyle yapıyorduk. Kardan adamın şöyle burnundaki çapı küçülüyor değil mi gittikçe? Değerlik elektron sayısı 7 olan element hangisidir? 7 olan element 7A grubundadır. 7A grubunda hangisidir? Azottur. Azot demeyelim, N demiş burada. N elementidir diyoruz.
Evet sevgili gençler, bu da oldukça kolay soru. Bunu sakın kaçırmayın, mutlaka sınavınızda olacaktır. Bir bileşik vermiş, potasyum nitrat. Buradaki azotu soruyor. Yükseltgenme basamaklarını soruyor. Bileşiklerde bileşiğin toplam yükü sıfıra eşitlenir. Diğer elementlerin sorulmayanları biz yazarız. Hatta şunu şöyle bir düzelteyim. Bu alışkanlıktan vazgeçmeliyim. 1 artı burada var. 2 eksi burada var. Potasyum artı 1 artı azot diyorum. Artı 3 tane oksijenin eksi 2'si eşittir 0'a. Buradaki işlemi yaptığımda eksi 6 1 ile topladım. Eksi 5 eşittir 0. Azot eşittir artı 5. Birincisini buldum. Köklerde durum neydi? Köklerde ise kökün yüküne eşitlenir. Kökün yükü dediğim şey şuradaki eksi 2. Şimdi kükürdü bilmiyorum. Artı 4 tane oksijenin eksi 2'si. Bunları karıştırmayın sakın. Eşittir kökün yüküne, yani şuna eksi 2'ye. Buradaki işlemi yaptığımda eksi 2 artı 8 kükürt eşittir artı 6 olarak bu soruyu da bulmuş olduk. Evet, geldik bir <laughs> gaz sorusuna. Soruya baktığımda aynı kapta bulunan, şöyle bir kap yapalım. Kendimiz şekilli değilmiş, biz şekil yapalım. Oksijen, SO3, kükürt trioksit ve helyum gazları. İçerdikleri toplam atom sayıları eşitmiş. Şimdi oksijende toplam atom sayısı 2. SO3'te atom sayısı 4. Yani bu onun 2 katı molde olmalı ki eşit olsun. Helyum SO3'ün 4'te 1'i, oksijenin yarısı kadar. O zaman helyuma ben x mol 4x mol dersem, oksijene 2x mol, kükürtte de x mol diyebilirim. Bu şekilde olduğunda çarparsak şurada 4x atom, burada 4x atom, burada da 4x atom olduğunu görürüz. Yani burada ben altındaki sayılara, mol atomlarına bakarak mollerini tahmin etmeye çalıştım. Ve bu kabın toplam n toplam dediğim zaman 2x artı x artı 4x. Toplam mol 7x molmuş.
Ayrıca neyi biliyorum? P toplamı biliyorum. Onu da vermiş 1,4 atmosfer şeklinde vermiş. Yani 7 mol X 1,4 atmosfer. Bizim en iyi bildiğimiz şey gazların molleriyle basınçları doğru orantılıdır. O zaman ben doğru orantıdan bunları çözebilirim. Yani SO3 için 7x mol 1,4 atm basınç yaparsa X mol ne kadar atmosfer basınç yapar derim. X çarpı 1,4 bölü 7x. Şuradaki x'ler gitti. 0,2 atmosfer olarak buldum. Şimdi x mol 0,2 atmosferse orantı olarak dersek 2x mol ne kadardır? 4x 0,4 atmosfer diye bunu bulabilirim. Ama hesaplayarak da bulmak istiyor olabilirsiniz. O zaman bir de şeyden hesaplamak istiyorum. Formülden P1 bölü N1 eşittir P toplam bölü N toplam şeklinde yazıyoruz. Şimdi P1 bölü 2x eşittir 1,4 bölü 7x. Buradaki işlemi yaptığımda şöyle x ile şu x'i sadeleştireyim. P1 eşittir 1,4 çarpı 2 bölü 7. P1 eşittir 0,4 atmosfer olarak bulduk. Şimdi gelelim neyi bulmadık? Helyumu bulmadık. Şimdi helyumu toplamı P toplamdan diğerlerini P oksijen ve P SO3'ü çıkararak da bulabilirsiniz. Burada P helyum diyelim. Toplam kaç atmosfer? 0,4 değil, 1,4 atmosfer. Şurayı silelim. Toplam 1,4 eksi oksijeninki ne kadardı? 0,4 artı 0,2. Çıkardığımda 0,6'yı çıkartacağım. 0,8 atmosfer olarak bulurum. Şekildeki cam borunun her iki ucundaki gazlar K ve L muslukları aynı anda açılarak serbest bırakılıyor. Gazlar ilk kez hangi noktada karşılaşırlar diyor. Bölmeler eşit aralıklıdır demiş ve mol kütlelerini de vermiş bize. Şimdi biz biliyorsunuz ki bu soru Gazların hızları mol kütlelerinin kareköküyle ters orantılıdır. Özellikle hızlı olması için mol kütlesinin küçük olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Fakat burada bir şey daha var. Sıcaklıklara dikkat edin. Sıcaklıklarda da bir fark var. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça hız artacaktır. Bunu da hesaba katalım. O zaman benim kullanacağım formül oksijenin hızı bölü V CH4 dersem eşittir kök içinde. Bunları ters yazıyorduk biliyorsunuz. CH4'ün mol kütlesi karbon 12, şöyle toplarsam 16. Oksijenin mol kütlesi de 32. Şuraya 16, buraya 32 koyacağım. Fakat sıcaklıkla doğru orantılıdır. O zaman oksijen yukarıdaysa oksijenin sıcaklığı 2T'dir. CH4'ün sıcaklığı da T'dir. Şimdi buradaki gerekli işlemleri yaptığımda 32 bölü 32'den VO2 bölü VCH4 eşittir 1. Yani oksijenle CH4'ün hızlarının eşit olduğunu buluyorum. Hızlar eşitse nerede karşılaşırlar diye soruyor. Oksijen 1 geldiğinde CH4 de 1 gelecek. Oksijen tekrar hareket etsin, 1 gelsin, bu da gelecek. Diğeri de geldiğinde C noktasında karşılaşacaklar diyorsunuz. Evet. 5 santimetrelik civa sıvısı ile sıkıştırılmış bir miktar X gazının bulunduğu cam boru demiş. Burada durmak istiyorum. Bu tip borularda X gazı eğer bu şekil yataysa X'in yapacağı basınç açık havanın yapacağı basınca eşittir. Yani Px eşittir P0'dır. Bu şekilde dikey şekil 2'deki gibi ise o zaman X'in yapacağı basınçta bu civanın basıncı da etkilidir. Yani P0 artı H civa. Civanın yüksekliği de burada etkilidir. Civanın yüksekliği zaten sıvı olduğu için bir basınç yapacaktır. O nedenle genel formülümüz buydu. Şimdi açık hava basıncının 75 cm civa olduğu bir ortamda diyor. O zaman Px eşittir 75 cm civa diyorum. Başka ne biliyorum? V1'i biliyorum. V1 yani şuradaki hacimdir. Bu hacim biliyorsunuz ki bu kapiler borularda yükseklik olarak alınır. Yani V1 eşittir 32 santimetre civa. Buradan işlemi yaptığımda P1 V1 eşittir P2 V2 şeklinde, yani birinci durumdaki basınç hacim çarpımı ikinci durumdaki basınç hacim çarpımına eşit olmalıdır. Birinci basınç 75 çarpı 32 eşittir. İkinci basınç ikinci basıncı önce hesaplayalım. Px eşittir P0 75'ti. Artı 5 santimetre topladım. 80 oldu. 80 çarpı V2. V2'yi buradan hesapladığınızda şunu sanıyorum 30 santimetre civa olarak, santimetre olarak bulacaksınız. Artık dikkatim dağılmaya başladı. Umarım sizinki sınavda dağılmaz. Santimetre. Sevgili arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalı her sınav döneminde mutlaka sınav koyuyor ama bunun dışında sürekli gazlarla ilgili ya da hangi konuyu işliyorsak o konuyla ilgili soru çözüm videolarıyla sizi desteklemeye devam ediyorum. Özellikle yeni başladığım özetin özeti videoları da sizin beğeninize sunulmuş durumdadır. Umarım ilginizi çeker. Sınava hazırlanırken soru çözüm videolarından yararlanabilirsiniz. Konu anlatımları var. Onlara da bakabilirsiniz. Sonuçta sizleri daha iyi yere taşımak amacım. Birlikte notlarımızı, ben abone sayımı, siz de puanlarınızı yükseltmenizi diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.